Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip kanalıma lütfen abone olun. Bugün sizlerle nugget kek yapacağız. Bunun yapım aşamalarını ve detaylarını paylaşacağım sizle. En kolay yaş pasta yapımı diyebilirim. Ben ilk olarak pandispanyamı bir gece önceden hazırlamıştım. Daha sonra kalın patlar halinde dilimledim. Yani şu şekilde bu keki yapıyorsanız pandispanyalarınızın kalın dilimli olması gerekiyor ki kekinizi yüksek göstersin. Kekinizi yüksek göstermesi için bu şekilde kalın kestiğiniz zaman mutlaka süt ile ıslatın, yoksa kuru kuru olur, yenmez. Şimdi ben ıslattım, kremamı sürüyorum, pastacı kremasını. Daha sonra üzerine çikolatalarını serpiştireceğim. Şu an bu şekilde çemberli kalıbın içerisinde düzlüyorum. Çemberli kalıp kullanmazsanız kremanız yayılacaktır. Aralarından dışarıya taşıyacaktır mutlaka. Bu şekilde yaparsanız daha sağlam ve sağlıklı olur. Taş gibi bir pastanız olur. Şimdi ben çikolatalarını serpiyorum. İlk katı çikolatalı yaptım. İkinci katı muzlu yaptım. Toplamda üç kat çıktım. Bu şekilde çikolatalarını da yerleştiriyorum. Şimdi bu birinci katımız tamamlandı. İkinci kata geçeceğim. Yalnız e, burada çikolataların üzerine biraz kaşık yardımı vesaire el yardımıyla bastırın ki kremanızın içine otursun. Şimdi ikinci katı yerleştirdim. Gördüğünüz gibi pat kalın. Bu şekilde düzel, düzlüyorum. Şimdi dediğim gibi şekerli süt ile ıslatıyorum şu anda. Kekim kalın olduğu için biraz fazla süt ilave ettim. Tercih size kalmış. Şimdi ikinci katında kremasını bu şekilde ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi. İlk önce kenarlarını biraz kalınlaştırın ki ortası çukur olarak kalsın kremanın. Çünkü muz yerleştireceğiz. Muzlarımızın dışarıya dağılmasını istemeyiz. Şimdi bu şekilde e, kremamızı kaşık yardımıyla biraz yaydım. Daha sonra muzlarını gördüğünüz şekilde diziyorum.
Ben bol malzemeli yaptığım için bu şekilde fazla kullandım. Siz e, dilerseniz için istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Çilek vesaire de ekleyebilirsiniz ama e, şöyle bir durum var. Çilek kremayı sulandırdığı için ben tercih etmiyorum. Daha çok muz tercih ediyorum. Muz ve çikolata bana göre daha ideal geliyor. Gördüğünüz üzere muzlarımı da yerleştirdim. Böyle biraz kremanın içerisine doğru bastırarak yerleştirirseniz dağılma olmaz. Şimdi bunun üzerine tekrar bir e, krema gezdireceğim. Sabitleyeceğim muzları. Gördüğünüz gibi kremayla birleştiriyorum. Evet, burada biraz yavaş yaparsanız daha iyi olur. Yoksa muzlar geri kalkar. Bu şekilde muzla kremayı birleştirdik. Şimdi en üst katı yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi e, bayağı kalın bir pat. Elimle biraz düzelttikten sonra bunu da sütle ıslatıyorum. İyice her yerine sütle ıslıyorum. Kenarlar da önemli tabii. Bu arada çok fazla da sütle ıslamayın, yoksa dağılabilir yani kekiniz. Göz kararı ıslamanız yeterli olacaktır. Şimdi en üst kata da kalan kremamı sıkıyorum. <coughs> Kalan bütün kremayı üst katına yedireceğim şimdi. Evet, şimdi bu kremayı dağıtacağım biraz. Bu şekilde her yerini düzlüyorum. Daha sonra bunu bir gece buzdolabında dinlendireceğim ve bir gece buzdolabında dinlendikten sonra kelepçe kalıptan ayıracağım. Bu şekilde. Şimdi e, kremamı düzlüyorum. Bu şekilde uzun spatula da olur. İşte bu şekilde bir bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde kenarlarını düzlüyorum. Burada çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Ben hani bütün kalan kremayı üzerine ilave ettiğim için üzerindeki fazla kremayı kullanıyorum şu an. Siz bu şekilde değil de mesela kaseye ayırıp sabah mesela pastanızı düzelteceğiniz zaman kasedeki kremayı kullanabilirsiniz. Böyle hem üzerini düzlüyorum hem yanlarını e, biraz kremayla kapatıyorum. Nugget kekin özelliği bu zaten arkadaşlar. Başka hiçbir süsü püsü yok. Şanti vesaire kullanmıyoruz zaten. Direkt kremayla. Şimdi kenarlarından da tekrar içe doğru düzeltiyoruz ki pastamızın kenar kısımları güzel güzel olsun. Evet, fazla kremayı yine e, bıçağımda kalan bu şekilde yediriyorum. Her seferinde bıçağınızı temizleyin ki daha güzel çalışabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu arada e, pasta sıvama işlemi yaparken bu şekilde döndürebileceğiniz bir e, zemin üzerine koyarsanız daha rahat çalışırsınız. Gördüğünüz gibi kenarlarını da spatula ile düzlüyorum. Evet, pastam bu şekilde hazır sayılır artık. Şimdi üst kenarlarına beyaz çikolata erittim. Beyaz çikolata dökeceğim. Onu da birlikte e, hazırlayalım. Evet, bu şekilde kalan yerlerini de kapattım. Çok zevkli bir iş ama biraz sabır isteyen bir iş. Gördüğünüz üzere kenarlarını tekrar düzeltiyorum. Evet, artık e, nugget kekim hazır. Sıra süsleme işlemine geçiyor. Süslemesini de yine birlikte yapacağız. Şimdi burada kenar köşelerine beyaz çikolata erittim. Kaşık yardımıyla döküyorum. Gördüğünüz gibi. Burada biraz yavaş, daha dikkatli davranırsanız daha güzel bir iş çıkacaktır eminim. Bence videoyu detaylı izleyen herkes yapabilir yani. Gördüğünüz gibi kaşık yardımıyla kenarlarını da düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi kaşığa çok fazla da almıyorum. Hani dökerken çok aşırı da dökmüyorum ama yavaş yavaş, azar azar. Çünkü dağınık bir görüntü olmasını istiyorum. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, artık e, finale yaklaştık. Bu şekilde devam ediyorum. Burası tamam. Şimdi pastamın e, çikolatası donması için biraz buzdolabında beklettim. Bir beş dakika on dakika bekletseniz yeterli zaten. Şimdi süslemesine geçiyorum. Ben papatyalarla süsledim. Papatyaları çok severim bu arada. Bence pastaya da çok yakıştı. Zaten bu tür pastalara çiçekle çok güzel duruyor. Her şekilde çiçek yakışıyor yani. Çiçekleri biraz öne alıyorum burada. Şimdi diğer papatyalarımı da ilave ediyorum. Oldukça kolay, pratik, yaş pasta modeli. Bence rahatlıkla yapabilirsiniz. Zaten bu senenin moda bir pastası biliyorsunuz. Nugget cake bu sene moda bir, bir pasta. Tadı da o kadar güzel ki yani mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi üzeri için ben Plexi Happy Birthday yazısı almıştım. Onu ekliyorum. Şimdi bunu da sabitle, sabitledikten sonra şimdi tomrukları e, aralarına serpiştireceğim. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde pastanın içerisine yerleştirirseniz daha sağlam, daha güzel olur. Finale az kaldı artık. Bu şekilde. Şimdiden görüntüsü çok güzel oldu. Bitmiş halini de birlikte görelim.
Şimdi arka kısımlarına da tomruklardan yerleştirelim. Tomrukları tek tek koparıp birleştirdiğim için şu an bu işlem biraz uzun sürebiliyor. Tane tane olduğu için koparıp bu şekilde birleştiriyorum. Uç kısımlarını bu şekilde sabitliyoruz. Pastamız hazır ve finalimiz. Bence görüntüsü çok güzel oldu. Eminim lezzeti de öyledir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. En kolay yaş pasta yapımı diyebilirim. Gördüğünüz gibi. Kekinizi kalın keserseniz eğer e, görselde gördüğünüz gibi e, daha yüksek olacaktır pastanız. Ki bu pastanın özelliği bu zaten. Videonun sonuna geldik.